O sensin.
O sensin.
O sensin.
O sensin.
O sensin.
O sensin.
O sensin. O sensin.
O.
Sensin.
Ben kimim? Neden buradayım? Sorularını her insan mutlaka bir kere de olsa kendine sormuştur. Neden insan ruhunda bir boşluk hisseder? Neden insanlar tam mutlu olamıyor? Neden acı çekiyoruz? İnsan kimdir? Gerçekliğimizin ne olduğunu ara sıra düşünmek ayrıdır, aramak ayrıdır. Bu kitap gerçeği arayanlara kılavuz. Ara sıra düşünenlere ise gerçekte kim olduğunu aramaya teşvik edecek bir kitaptır. Bütün dinler, bilinç sıçraması yaşamış bütün peygamberler, alimler, azizler, Budistler tek bir gerçeğe vurgu yapmış, insanın görünenin çok ötesinde olduğunu söylemişlerdir. Görünenin çok ötesinde olan insan, bunun ne demek olduğunu idrak etmek yerine ayrışmaya, üstünlük, alçaklık gibi sıfatlara takılı kalmıştır. İlim dünyası hayret dünyasıdır. Yüzyıllardır ilmin binlerce sayfayla anlatmaya çalıştığı gerçekleri sizlere apaçık anlattık. İlim bir noktaydı, onu cahiller çoğalttı sözündeki çoğalmış ilmi, herkesin anlayacağı şekilde tekrar bir nokta yaptık. Bizim öğretimiz insanlık öğretisidir. Bu öğreti gönülden gönüle giden yollara köprüdür. Ayrıştırmaz, birleştirir. Evrenseldir, zahiri ve batini birleyendir. Sizlere birer gizli hazine olduğunuzu hatırlatan öğretidir. Kendini bilen Rabbini bilir. Ey insan! Öyle mazlum, öyle çaresiz bakma. Kendini aciz, zavallı sanma. Küçümseme. Kim olduğunu bil. Ayağa kalk ve gücüne inan. Kendini bildiğin an zamandan ve mekandan münezzeh olacaksın. Hakikati bilmek senin de hakkın. Bunun için kimsenin karşısında el pençe durmana gerek yok. Kimseyi kendinden üstün görmene de gerek yok. Sen en üstün olansın. Bu öğreti özgürlük alanıdır. Kimse kimseden üstün değildir. Mürşit de, mürit de yoktur. Kim olduğunu hatırladığın an Hak isminin manasını zatında göreceksin. Bunun için yapman gereken her şey, izlemen gereken yol açıkça bu kitapta anlatılmıştır.
Gerçeğe uyanan insanda beklenti olmaz. Hayatta en huzur veren şey beklentisiz olmaktır. Gerçeğe uyanan insan nedensizce sevebilendir. Kuşu, çiçeği, insanı, doğayı, en önemlisi de kendini sevendir. Günah ve sevaptan öteyi, hatadan, kusurdan öteyi görebilendir. Gerçeğe uyanan insan için artık sadece deneyimlemek vardır. Her zerrede kendini deneyimlemek, kendini bilmeye çalışmak ve kendini gerçekleştirmek vardır. Gerçeğe uyanan insan gördüğü her insana der ki, ey gizli hazine, o sensin biliyorum. Ey gizli hazine, kendini arayan sensin, görüyorum. Ey gizli hazine, bu kitapta o sensin diyen de sensin. O kitabı okuyan da sensin. Ey gizli hazine, çünkü her şeyde olan o, sensin. Hatırla. Bilinç sıçraması yaşamanın adı ölmeden önce ölmektir. Ölmeden önce ölmekse benliğini öldürmektir. Sadece bunu başaranlar gerçeğe uyanır. Bilinç sıçraması yaşar. Ölmeden önce ölen insanı bir daha hiç kimse öldüremez. Çünkü o artık öldürenin ruhuyla öz ile dirilmiştir. O artık onun gören gözü, işiten kulağı olmuştur. Onun hikmetinden sual olunmayacağını anlamıştır. İnsanların büyük çoğunluğu zanlardaki Allah'a kulluk yapıyor ama alemlerin Rabbine kulluk yaptığını zannediyor. Arif olanlar farklıdır. Ölmeden önce ölmeyi tatmış, uyanmışlardır. Onun için arif olanlar gökteki Allah'ı bilir, inanmakla bilmek, görmekle bakmak, işitmekle duymak asla aynı şeyler değildir. Uyanış kişide başladığı an sorular başlar. Uyanış bitince sorular biter. Uyanan insanda andan başka bir şey kalmaz. Nötr olur, huzurlu olur. Çünkü filmin sonunu artık biliyordur. Oluşun kendisi olduğunu görmüştür. Akışta olanı olduğu gibi kabul edip nerede nasıl müdahale edeceğini bilerek yaşamına devam eder. Ey insan, sen sadece beden değilsin. Et kemik değilsin. Sen ışıksın, sen nursun. Ölmeden önce öl ve senin değil sadece sana şah damarından yakın olanın var olduğunu hatırla. Çünkü sen bunun için buradasın.